Karşımızda Berat K var. Abi yine bomboş bir ev.
O nasıl yan eve geldiler? Nasıl, neyi boş?
Yine bomboş bir eve indik.
Kanka bak şurada yan evdeler. Ben hemen onları tokatlayacağım. Bekle. Gördüm nereye indiklerini.
Yine bomboş bir ev abi.
Kanka sen yanımdasın değil mi?
Buldun mu bir şeyler?
Dur.
Bir şeyler buldun mu?
Hiçbir şey bulamadım ama adamların nerede olduğunu biliyorum. Hemen bir tane bir silah bulursam şu yan eve girip hemen onları...
Ben çıktım gidiyorum abi.
Bekle. Gördün mü onları sen?
Yo.
Dikkat et ha, orada iki tane adam indi.
Harbi mi?
Evet. Adamların nerede olduğunu biliyorum da.
Hani lan? Lan!
Ya kanka sana diyorum ha, beni öldürdün güzel.
Oğlum.
Bir tane daha var kanka. Öldürdün mü ikisini de?
Evde. Evde. Hayır.
<clears throat> Şu mavi evde mi? Önümdeki mi?
Bilmiyorum, bir dakika dur ben. Canım çok azaldı. Kit basacağım. Sen misin lan o pompalıyı sıkan?
Hı hı. Ben düşürdüm birini. Tamam, sıkıntı yok. O kadar da kötü değiliz ya. Ha, tamam ki.
Abi bu ne ya böyle? İyi lan, adam güzel silahlar bulmuş. Ha, güzel dedim U M P yani.
Yo, ben de hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey yok ya.
<laughs> Uzi var bende, verir mi?
Ya var taban şey pompalım var iki tane ya. Tamam.
İki tane pompalı ne abi? Pompalıyla olmaz bu işler işte, gel.
O, o, dur ya, bulacağım ben. Ha buldum. Ben kendime silah.
Ne buldun abi?
A K M. Tamam ama bana bunlar yeter. Şuraya bakalım. Tamam.
Kask bulamadım lan ben.
Bu sen misin? Evet sensin. Bu ayak sesi.
Bir şey kalmadı mı burada?
Ya yok. Çok bir şey yok. İnsan zaten buraya hiç insan inmez ki.
Çok bir şey yok mu?
Ne, ne buldun?
Bebeğimsin. M yirmi dört.
Harbi mi?
Evet.
Artık
Neredeler göster. Dürbün lazım çabuk.
kaç x?
Abi çok X.
Çok x sana bir dürbün bulalım ya.
Lan var ya, tam bir şey yok diye atlayacaktım aşağı ki iyi ki atlamamışım. Ya uzaktan M yirmi dörde benzetemedim, yanına gittim. Öyle anladım.
Evet. Çok fazla da vakit kaybetmeyelim. Ufaktan geçelim ya.
Şey, biz çemberin içinde değil miyiz ya?
bin üç yüz metre var lan, ne çemberi.
Oha oğlum, gidek o zaman. Bir saniye.
Bir şurada bakayım araba. Var mı araba?
Bir tane olması gerekiyor ya. Neredeydi o?
Bir bakalım.
Bak bakalım. Hamlet'le şeyi aldım. Ship, Shipwrecked'ı aldım.
Shipwreck beraber oynanmıyor herhalde. Geldi mi bilmiyorum da.
Onların hepsi tek oynanıyor.
Hamlet de tek.
Aa, güzele benziyor ama.
Ama güzele benziyor değil. Zaten güzel o oyunlar. Bende de var.
beş liraya aldım lan Shipwrecked'ı.
İndirim mi var?
Evet. Çok güzel iki üç tane oyun aldım. Var ya, inanılmaz ucuz.
Neredesin abi? Neredesin? Şu ana yola gel hadi.
Aa bak, keleş lazımsa var ha.
Yok gel.
İyi, ben ikinci keleşimi de alayım da. Anca bunları şey yaparız. Geliyorum. Hadi gidelim. Nereye götür biliyor musun bizi? Kafana göre götür ya. Dış, dışarıdan Pochinki'ye yaklaşalım, gel.
Abi çar
Hadi.
çarptım, bir dakika dur.
Hadi go.
Dur. Canım az lan.
Sen geç yana, yana geç, yana geç. Bas C'ye.
Geçmiyor. Hı. Ben bandaj basayım abi.
Adam öldürelim birazcık, anladın mı?
M yirmi dört var da dürbün bulamadık ha.
Buluruz ya, gel.
Buraları falan lootlasa mıydık lan, hiç girmemiş ha. Hep geçip gidiyoruz bak.
Vallahi Kardo bence biraz adamlara yaklaşalım ya.
Ya dürbün çıksın da ben başka bir şey istemiyorum.
Ben de bu tarafa bakayım hızlıca.
Ay, tava buldum. Tava buldum. Dürbün hala yok.
Ama ben de mini buldum. Güzel.
Dürbün de yok. Hemen arkadaki evdeyim.
Tamam. Ben de.
Dürbünü buldum sonunda.
İyi. Şimdi gidebilir miyiz o zaman?
üç seviye kask buldum.
Ben de üç level yelek buldum. Gel. Gel. Hadi. O adam var.
Bir daha nerede?
Bottur ama ya.
Nerede lan?
Tamam gel. Go go.
Öldü mü?
Bot bot ya, gel.
Neyi vuruyorsun oğlum lan? Sniper var söyle.
Bot öldürüyorum.
Abi
Bota ne sıktım be. Hadi gel gidelim.
vişne suyu içiyordum.
<laughs>
Tişörtüm bembeyaz üstümde, üstüme döküldü.
Hadi gel.
Ya vişne suyu içiyordum, üstüme döküldü ya, şaka gibi.
Bir şey olmaz.
Şu an onu onunla uğraşamam. Ya bu arabadaki bu radyoyu nasıl kapatıyor?
Vallahi inan onu ben de bilmiyorum da kapatmak istiyorum ya.
Aynen, saçma sapan abi.
Neredeyiz? Girmişiz içeriye. Ne yapıyorsun oğlum? Yok bu hareket edemiyor.
Hadi gel. Sen buna bak, ben de buna bakayım.
Girdim de.
Buralardan bir şey alınmamış ya.
Yok girememiş zaten de. Çok bir şey yok. Red Dot var, tava var istiyorsan.
Yok. Bir de şuraya bakalım. Aa, araba var.
Kit, kit var. Ekipman var. Hani lan?
Durdu.
Abi ya. Ay ağzına tüküreyim.
İkisi de öldü herhalde.
Evet. Kapı açıldı.
Öldü mü ölmedi mi?
Öldü ikisi de. Kapı mı açıldı oğlum? Sen mi çıktın lan?
Ben de öyle bir ses duydum da o yüzden. Gir içeri gir. Tamam dur. Sen öldürdün değil mi orada birini?
Evet.
Tamam o zaman. Güzel. Güzel güzel. Oradan onu almamız tatlı oldu. Şimdi ben seni bir kaldırayım. Bak şurada bandaj var ha solda. Ben bir orada droplara bakayım.
Var ya kitim. Dikkat et sağ soluna bak.
Sağa solu kese kese gidiyorum zaten. Oo güzel. Bir tane.
İnmeleri kötü oldu. Anladın mı yani?
Aynen.
Öldüler.
Ya işte.
Abi ekipmanları sağlam ha.
Tamam.
İstiyorsan al.
Ben şu M dört yüzü alsam mı diyorum da.
Susturucu, şarjör.
Yok ya, tamam ben keleşle oynayayım.
Her şey var.
Hadi.
Her şey var.
Hadi. La bir tane şey var mı Red Dot ya?
Var.
Hadi gidelim.
Var kesici için. Uçak gidiyor. Almayak mı loot'u?
Hadi gidelim. Loot'a gidelim. Dur, attı mı loot'u? Daha görmedim. Dursana lan ha. Hadi git.
Gidiyoruz abi. Hazır mısın abi?
Hazırım hazırım go.
Sen söylesene. Attı mı atmadı mı?
Ee, şu an sol tarafta yok, daha atmadı. Yavaş yavaş git sen. Ya biz yetişiriz de suyun öbür tarafına düştü büyük ihtimal. Oo, sağımızda adamlar var. Okulda okulda bekle.
Harbi mi?
Durdursan arabayı. M yirmi dördüm var lan, bekle. Durdur durdur. Okulun çatısında gördüm.
Hani?
Bak çatıda, okulun çatısında.
Kanka mermi gitmiyor ki. Mermi gitmiyor. Çok uzakta ya. Kanka. Gel şu su su varilinin altına geçecek bakayım bir. Biraz yaklaşalım.
Of be. İndirdim indirdim.
İndirdin mi? Nasıl gitti oğlum mermilerin?
Birini indirdim. Kanka bu mermi okunmuş üflenmiş ya. Sen hiç merak etme. Bir kişi daha var orada, dur.
Öldürdüm.
Kanka süper ama ha öldürdün mü? Güzel.
Direkt öldü.
Orada acaba gidip bir baksak mı der misin, ne dersin?
Hayır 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 hayır. Gitmeye hiç gerek yok. Gitmelik bir durum yok abi.
Drop'u ama kaçırdık.
Drop'u artık yapacak bir şey yok.
Okulda başka kimse yok değil mi okul taraflarında?
Okulda kimse kalmadı sanırım.
Tamam.
O, o karşı tarafa falan bakıyordu ya. Acaba karşıda mı adamlar vardı?
Olabilir. Tamam. Arabamıza yakın olalım. Bir şey olduğu zaman vın. Esenler Turizm abi.
Bizim
Direkt arazi oluyoruz. Bundan sonra şey yok. Hayatında hayatında aksiyon arıyorsan o aksiyonu ben veremeyeceğim sana.
burayı iyi aslında. Ha. Abo abo.
Oo dur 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 dur. Bot herhalde o ya. Direkt mermi sıkışından anladım ha. Değil mi? Aynen.
Lan hiç, hiç görmüyoruz daha.
Ay, ay.
Kör gibiyiz.
Dur bakayım, belki bir tane dürbün mürbün çıkar. dört x dört x. on bir kişi kaldı kanka. dokuz kişi kaldı yani. Bundan sonra biraz daha dikkatli oynayalım. Vallahi dört x dedim, dört x çıktı. Bak şey var ha. Kitle şey var. Enerji içeceği var. Aa geliyor geliyor, gördüm adamı.
Kim geliyor? Nereden geliyor? Ben gittim oğlum, orada değilim ki.
Tamam, bir kişiyi daha düşürdüm. Bu bot değildi. Bu direkt gördüğü gibi kaçtı.
Aynen bu geri döndü çünkü.
Tamam. Kaldı yedi kişi kanka. Bak burada şey var ha. Enerji, enerji içeceğiyle yardım kiti var. Bak şurada.
Var var. Var var. Bende hepsi var onların.
Tamam. O zaman ben bir kullanayım bir tur.
Dur bakayım. dokuz kişi kaldı diyor.
Aynen. O yüzden diyorum ben de.
İkisi biziz abi, yedi.
Aynen. Aa sağa attı.
Peki.
Sağa doğru kanka. Yürüye yürüye gidelim.
Gidelim hadi gel gidelim. Bin arabaya gidelim.
Dur tamam. Arabaya hiç binme artık bu dakikadan sonra.
Gel abi gel.
Zaten zaten çok içindeyiz kanka.
Yetişemeyiz oğlum, yetişemeyiz hadi.
Oğlum drop'u almayacağız zaten. Hayvan gibi şeyimiz var ya.
Drop'u alalım ya.
Kanka ne gerek var ya.
Üçlenelim abi direkt. Full üç olalım.
İyi de sen oyunu kazanalım diyorsun. Arabayla gidip yerimizi işgal şey yap yapıyorsun. Çok uzakta baksan oraya biz ne yapacağız?
Yürüye,
Gel.
yürüyerek gidemeyiz ki oraya.
Yaklaşacağız zaten. Alan o tarafa darılacak. Biz o tarafa yaklaşacağız. Ha, istiyorsan binek, hadi gidelim gel.
Ya kanka çok geç kaldık ama artık.
Hadi go.
Yani bu saatten sonra gidilmez oğlum, indi artık o ya.
Gel. Zaten drop'a değil, yaklaşalım diyorum ben oraya.
Hadi.
Bir dakika.
Hadi bu dağları avucun.
Biz çemberin içindeyiz zaten. Oğlum çok erken bu kadar adam kaldı lan. Daha dev gibi çember ha.
<laughs> Yok aynen. Ne bakalım bundan sonrası şey.
Niye öyle oldu? Geliyor mu lan?
Acaba bunlar üç farklı kişi mi yoksa bir tanesi takım mı?
Dur bakayım bekle. Çok uzaklaşma abi. Sen nerelere gittin oğlum? Evlere,
Oo, bence biri bu tarafta ya.
evlerin içinde pusar ha. Bak söyleyeyim.
Tabii.
Harbi diyorum.
Olabilir.
Kesin pusar hem de. Biz de zaten evin, evin içine girmemiz lazım ha.
Ee,
Ortalıklarda gel.
aa bak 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 bir, bir takım şeyde dropta. Bakayım kaç kişi bunlar?
Aldılar mı drop'u?
Yok.
Oğlum aldılar. Arabayla gidiyorlar işte. Keşke söyleseydim vururduk ya.
Oğlum daha şimdi gördüm ben ne abi? Net temiz görebiliyor musun adamı? Temiz görmüyorsan yerimizi ifşa etme.
Yo şu an arabada oğlum. Arabadaki adama niye sıkayım? Ama onlar gelecek işte bak anladın mı? Onlar
Nereye sürdüler arabayı?
gözden kayboldular.
Şimdi.
Abi göremiyoruz ki dürbün yetmiyor. Aha bir dakika. Adam var lan adam var ikinci katta sabit dur. Hareket ses çıkarma. Üstünde kamuflaj var. Bu bir senin damda damda. Yok. İkinci damdaki ağacın ucuymuş. İkinci katta kanka adam adam ikinci katta. Bomban var mı? Ha? Bir daha at.
Dur.
Ben bir şey yapmıyorum oğlum.
Gördüm adamı.
Nerede? İçeride mi?
Burada. Çok güzel.
Al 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 al. Al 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 al. Kamuflajı alacağım mı? Adamlar köprüden geçti. Lan adamlar köprüden geçti. Berat arabayla. Çabuk gel. Kanka çok şu anda tehlikeli dakikalara giriyoruz. Aha.
Oğlum.
Aha sana mı sıktılar?
Evet de bekle. Sıkıntı yok, sen gösterme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nereden sıkıyor? Öldün mü?
Yo. Yok.
Abi Gro- Groza'da lazer yok ya. Şey, susturucu yok. O kötü oldu.
Göreceğim abi onları, sen sıkıntı yapma. Arkamızda da değiller.
Kanka köprüden geçtiler arabayla zaten bu kadar.
Şu. Tamam işte bence köprünün sol tarafında bunlar da. Aa, birini gördüm baba.
Nerede abi? F iki yap.
Kanka bak. Şurada işte. Of, beni A V M ile bayılttı kanka. Dur ben sana doğru geleyim de. Tamam.
Oğlum bir saniye ölme lan.
Evin ev, evin ölmüyorum lan, gel. Dikkat.
Ben geleyim mi?
E kaldır hadi. Düştüm ben.
Dur sis atayım oğlum, öyle dümdüz gelinir mi?
Tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım. Ev, evin ikinci katında. Ölmemen lazım.
Beni vuramaz ya o kadar da.
Kas kaskı uçurdu ya. Gel.
Üstümüze raşlarlar mı acaba?
Rushlasalar da yetişemezler. Ne oluyor?
Uzak mıydı?
Aha. Ka karşıdaki o evlerin şeyindeler.
İkinci katında mı?
Ha, oradan gösterme. Beni orada vurdu.
Yo, buradan ev mev görünmüyor oğlum.
Gözüküyor gözüküyor. Evet, ben de o ben de onu vurdum da.
Göremiyor lan.
Benim vurmam işte bir işe yaramadı.
Abi.
Heh.
Şimdi bizim bir şeyler yapmamız.
Bu senden mi geliyor ses?
Of lan! Nereden vurdu?
Ne dedim ya sana, gel.
Bir dakika dur.
İkisinde de A V M var.
Vay şerefsizler lan, göremiyorum ki. Beklesene bir dur, ölme sakın.
Aynı yerde. Oğlum nasıl görüyor lan? O nasıl bir şey ya? Ben
Kanka sekiz mi var bunlarda ya?
aynı evin balkonunda.
Lan damda olmasın.
Kanka balkonda balkonda.
İçeri gir, şu çemberin içine gir. Girdin mi?
Of.
Of lan!
Oğlum.
Lan kim sıkıyor oğlum bize? Ha?
Kanka onlar sıkıyor ya. Başka kim sıkacak?
Kanka gör... Lan hiç kimse görünmüyor ki ama.
Vallahi bilmiyorum. Belki hile bile olabilir. Aa, birini gördüm.
Dur. Dur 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 bir dakika. Sislerimiz var abi, kullanak yani.
Of, birini bayılttım kanka. Bir tane daha yedi. Ya bu be. Bu işte be. Bu.
Oha, helal olsun lan.
Kardeşim bu. Bu. Bu kadar.
Abi şaka gibi gerçekten.
Kardeş. Bana boşuna Kanas Berat dememişler.
Müthiş.
Tamam mı?
<laughs> Nasıl vurdun lan?
<laughs> Lan biz boşa mı lan? Kardeşim böyle vururum ben adamı.
Nasıl vurdun?
Evet, güzel bir win aldık ya. Yemin ediyorum var ya, şu an içimin yağları eridi ya. Resmen içimin yağları eridi ya.
Helal Olsun.
Ah.
Evet arkadaşlar, çorba parasını çıkardık. Güzel oldu. Berat'ın bu başarısından dolayı kendisini tebrik ediyorum.
Oo, ben ne beraber oynadık ya, beraber kazandık. <laughs> Güzel bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Yani çok heyecanlı olmadı ama
Aynen. Güzel bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Hoşça